Evet, figür çizimlerimizde eğer bakarak canlı model çalışıyor iseniz herhangi bir önden diyelim tam karşısında, ama tam karşısına oturmamaya çalışın bunu. Bazen kurnazlık yapın. Sınav salonuna erken girmeye çalışınız. Yerinizi siz belirleyin. Bunu unutmayın. Benden size basit bir tüyo. Okey. Şimdi otuz beş elli kağıdımıza çalışıyor iseniz kağıdımızın üst tarafından üç santim kalacak şekilde, alt tarafından beş santim kalacak şekilde kağıdımızı orantılamamız, kompozisyonu yapmamız lazım. Çünkü ilk anda figürü çiziminizden önce sizin kompozisyon kurgu kaygısı taşıyor mu? Bunu görmek ister jüri. Okey. Şimdi buradan sonra orta en merkezini buluyorsunuz. Neden ortadan aldım? Tam siz karşıdan bakıyormuşsunuz gibi gördüm. Eğer bu yandan görüyor olsaydınız figürümün başı burada değil şurada olacaktı. O zaman buradan başlayıp bu tarafa doğru gidecekti. Hafif L gibi görüyor iseniz. Okey, ama biz tam ortadan görüyoruz. Hemen ne yapıyorum? Ben ölçümü bir baş ölçü birimi elimi tam net uzatarak, örneğin buradaki arkadaşınızın saçının en üstüyle çenesinin altı bana ölçü birimi olarak geliyor. Orada vücudu yayıyorum kaç ölçüde bittiğini. Örneğin sanal olarak ben burada altıda bir, bir birim olarak bittiğini kabul ederek ilk önce şu bulduğum bütünü ikiye bölüyorum. Diğer bulduğum şeyi üçe bölüyorum. Ama bunları bölerken kiminiz buraya kadar çekiyor. Lütfen. Yani burada biz harita e, projesi çizmiyoruz. Yani karelere bölme sistemi. Ne bu böyle yataylar böyle? Buraya şu işte burada da bu kısım. Hiç unutmayın, tam ortası figürümüzün tam belimizle leğen dediğimiz oturma basen kısmımızın birleştiği yeri verir orantı olarak. Tam orta eksenimiz. Anlatabildim mi? Buradan sonra figürümüzdeki karakteri nasıl bulacağız? Hemen bakın, eskizim buradan başlıyor. Eğer tam dik olarak duruyor ise figürüm, portre bu şekilde. Eğer hafif öne eğildiyse portremin bakın şu üçte veya dörtte bir böldüğüm kısım kaş kısmı aşağıya doğru gelecek. Bakın uzatıyorum. Omuzlarım şuradan doğru bakın. Omuzlar bakın eğilmiş hali yakaladım. Boynunu göremiyorum. Çünkü nasıl? Benim duruşum şu. Bakın şu halde siz benim boynumu göremiyorsunuz arkadaşlar. Okey. Buradan sonra omuzları düşünürken unutmayalım bir baş genişliğinde olduğunu.
Anlatabildim. Daha sonra şurası bakın. Şuradan eğer bunun bel kısmı ise tam bilin. Şurada elipsel olarak ufuk çizgimizin nedir arkadaşlar? Ben diyorum ki şurası benim kemer kısmım, pantolonum bakın. Buradan sonra ise şuradaki açı şu şöyle gelir. Bakın kasık kısmımız tam ortadan. Buldun mu? Bakın beli montaj edeceğim oraya. Burada ise basen kısmımızın kalçamız, popomuz daha doğrusu. Bakın şeffaf gibi görüyorum. Basenin sandalyeye veya bir model sehpasına oturduğunu gördüm. Şimdi bu uzaktan diyelim şu ayak şu kadar eğimliyse bakın eksenini buluyorum. Dizim yandan rakursiye girdiği için bu kadar. Diz kapağım konik bir şekilde bu buradan geliyor ise. Bu ise tam karşıdan görüyorum ama tam karşıdan bakın rakursi yarım. Çember. Şuradan leğen kemiğimizden dağılan kısım bakın pantolon arasını bu şekilde görebilirim dostlar. Daha sonra gövdem öne doğru eğildiği için bakın eğim bu tarafa doğru. Şu kol eskiz halinde şu kolun nerede bittiğini, çok güzel hareketler değil bunlar. Buradan geliyor bakın kol ağzı elipsel, silindirik ve tişört. Tişörtün Lacoste tişört giymiş. Buradan sonra bakın biraz önce size karikatür çizimlerinde anlattığım hiç bakmadan koydum oraya. Kıvrımları gördünüz mü? Daha sonra hafif geometrik şişkinlikler ve kol ağzı tişörtün, bakın kolun çıktığını buldum ilk önce geometrik olarak. Buradan geldim. Kol burada, burada bitiyor. Yarısı görünmüyor. Demek ki tişörtüm buradan bitiyor. Şu kol ağzı, burada şu kadarını görebiliyorum. Kolumun dirsek kısmını, yani gövdenin arkasında görüyorum. Burada ise şuralarda kası olduğu için erkeğin şuradan tam dirsek bitmiş. Buradan sonra kola geldiğinde çift kemik vardır. Bakın onun şu bilek kısmımızın dostlar. Çift bilek. Buradan sonra geldi. Bakın burada yine. Geldi kas kısmı. Geldi. Buradan şu bakın yarım gelir. Şurada bilek geliyor, şuradan çıkıntısı. Şuralarda bakın elleri daha koymadım dostlar.
Elin geometrik yapısı çıktı. Üst tarafı. Burada dizin üstüne L şeklinde elimiz kapatıyor ise geometrik proporsiyon orantıları. Birinci parmak, ikinci parmağın şu ön tarafa doğru böyle gelmiş. Şuradan baş parmağın alanını kröksel olarak buldum bakın. Dizi tam kapattı şöyle. Burada ise el kalçaya yayılmış şu duruş şeklinde. Uyuma kızım Aydancığım, uykun geldi biraz. Buradan sonra tekrar baş parmağımın konumu, hepsi bunlar yine silindir. Bakın elimin üst tarafının yüzeyi buldum. Buradan hafif kırıldı. İşaret parmağım, orta parmağım. Daha sonra bu da şuralarda şöyle yayıldı. Diz buradan buldum. Geliyor şu ayak belki içeri doğru kıvrımlı ise ben kıvrımı görüyorum. Ayak burada bitiyor. Ön ayak ise burada bitiyor. Bakın hareket tam dik değil. Hafif onu da eğimli tuttuğunu bakın ben buradan bulabiliyorum. Bacak burada bitiyor ise şu bacağı kemik sistemine göre çift kemik vardır insan vücudunda burada. Bakın şu kemik sistemini bilmeden çalışamazsınız. Geldi buradan dizin bağlantısında kaval kemiğimiz, alttan kas yapısı, şuralarda topuk geldi bakın. Hemen orantılar bulundu arkadaşlar. Ben pantolonu veya şort giydiyse istediğim şortu da giydirebilirim, pantolonu da giydirebilirim. Buradan yola çıkarak ayağın önden biraz görünüşü, şuradan topuğun kenarından ön taraf bakın. Şu tarafa doğru dönüşünü buradan gördüm. Ayağın orantısı çok minik yapmayınız dostlar. Bazen çok minik yapıyorsunuz. Buradan ki ayak ise geliyor, ayağın kısmı şurada bükülmüş. Geliyorum, bakınız. Şuradaki ortopedik kısım, topuk kısmı. Hiç daha ayakkabıyı giydirmeden ayakkabıcıların hani maket olarak ayakkabıları açmak için ayakkabı kalıpları vardır. Onun gibi çıktı. Özünde vücudumuzun bütün her yeri kendi başına silindirik kemik sisteminden sarılmıştır. Öyle değil mi? Bakıyor musun kızım Zülfiye? Evet. Gördüğünüz gibi bakın kompozisyon çok güzel. Hemen neye geçiyorum? Eğer sandalye. Sandalyelerin ucu oturma fontunun olduğu yer hafif iç bükeyselliktir. Hemen perspektifimde ayağını görüyorum. Gördüm. Bu bunun arkasında ise şuradan veya biraz açılı duruyor ise hafif bakın şuradan hafif sandalyelerin ayakları tam dik değildir. Hafif dışarı doğru açıktır. Hemen bu sandalyenin dostum ufuk çizgimizin altında olduğu için Bu silindirik ayağın silindirik perspektifini görmemiz en güzel durum. Sandalyeler böyle tek ayakla bağlantısı durmayacağı için sandalye konstrüksiyon sistemlerinden hatırlayın, ara bağlantıları vardır. Onu yapıyorum. Arkadan perspektif ölçüm çizgimi arka tarafı belki şuralardan görebiliyorum bir ayağını. Bakın bunlar eski. Şu figürümüzün bir tanesini doğru yapmaya çalışıyorum. Bundan sonra biz hemen şu yaka durumunu bakın açtım. Geliyorum.